Merhaba arkadaşlar, ismim Evrim İÇELLİ. Bu videomuzda sizlere SharePoint ve Orchestrator kullanarak nasıl basit bir IDM tool yapabileceğinizi göstereceğim. IDM tool'lar bildiğiniz gibi şirketlerin İK'larının kullandığı tek bir yerden birden fazla account açmak için kullanılan sistemler. Burada açtığınız bir kullanıcı, atıyorum Active Directory'de kullanıcısı oluşturulur. Exchange'de bir mailbox yaratılır. Lync'te bir account varsa enable edilir tarzında adımlar haline gider. Biz bunları Orchestrator kullanarak herhangi bir ücret ödemeden nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Öncelikle tabii bir SharePoint kurmuş olmanız gerekiyor. Aynı zamanda Orchestrator'ınızın içerisinde bir SharePoint modülünü kurmuş olması gerekiyor. Ben bunları daha önceden kurmuştum. O yüzden SharePoint'ime login oldum ve şimdi ilk adımım olarak bir custom list oluşturacağım. Bunlardan yapacağım. Şurada görmüş olduğunuz bölümde Add List Libraries tarzında bir buton var. Buna basıyorum. Burada Custom List'e basıyorum. Listemin adı ne olsun diyor. Ben buraya user list yazıyorum. Evet, listem buraya geldi. Ben şimdi bunu düzenleyeceğim. Yeni sütunlar ekleyeceğim. Bunu yapmak için list tabına gelip Create Column butonuna basıyorum. Şimdi benim burada ihtiyacım olan şeyler isim, soy isim, username. Bir de bu işlem yapıldığını anlamam için bir tane tab koyacağım. İsmini de enable diyeceğim. Bunun amacı da şu olacak. Orchestrator buraya bakacak. Eğer enable sıfırsa bunu gidip açacak ve 1 yapacak ve tekrardan bu kullanıcı artık dönmeyecek. Yani bu kullanıcının açılmış olduğunu anlayabilecek. Önce name diyorum. Single line of text. Tek satırlık bir yazı olacak, evet. Dolu olması gerekiyor mu diye soruyor. Olması gerekiyor, evet. Boş bir şekilde gönderilmesini istemiyorum. OK diyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane default title diye bir bölüm var. Bir sütun var. Ben bunu bırakıyorum. Bunu daha sonra username olarak değiştireceğim ve kullanacağım. O yüzden title, name, surname ve enable olmak üzere birkaç tane sütun eklemem gerekecek. Surname yazıyorum. Aynı şekilde dolu olmasını istiyorum bunun da. OK dedim. Enable kısmı sadece 1, 0 veya evet hayır olacağı için ben bunu checkbox yapacağım. Yes ve no değerleri olacak. Herhangi bir yazı yazılmayacak. Default değerinde ne olacak ki Orchestrator bunu açıp bunu yes haline getirebilsin.
Evet, sütunlarım geldi. Şimdi title değiştirmek için, yani title'ı username olarak değiştirmek için list settings'e girdim. Title'a tıklıyorum. Username yaptık. Evet, listem hazır. İstersek bunu şöyle güzelleştirebiliriz. Burada list tarafında Modify View var. Burayı açarsak ekleyebileceğimiz birkaç tane kolon daha görüyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi Created By. Ben birden fazla admin'im varsa hangi admin'in bu kullanıcıyı yarattığını buradan görebiliyorum. Veya Created Time var. Time ekleyebiliyorum. OK diyorum. Bakın sonuna Created ve Created By diye iki tane sütun geldi. Hemen bir kullanıcı deneyelim. Evet. Username, name, surname, enable, created ve created by özelliklerim geldi. Created by kısmında administrator account yazıyor. Ben buraya başka bir account'la girseydim onun adı yazacaktı. Böylelikle birden fazla açma yetkisi olan kullanıcınız varsa hangi kullanıcının bu user'ı açtığını görebilirsiniz. SharePoint tarafındaki işlemimiz bu kadar. Şimdi bakalım Orchestrator'da ne yapacağız? Öncelikle bahsettiğim gibi bizim buraya Integration Pack kurmamız gerekecek SharePoint için. Ben onu daha önce kurmuştum. Buraya gelmiş SharePoint yazıyor gördüğünüz gibi. Birkaç tane element var. Her Integration Pack'te olduğu gibi bu SharePoint Integration Pack'in de bazı özellikleri olacak. Onları buradan düzenlememiz gerekiyor. SharePoint Connection'ını kurmak için buraya biz SharePoint'imizi tanımlıyoruz. Name demiş. SharePoint Configuration seçiyorum. Evet, site'ımın adını buraya gireceğim. SharePoint Online artık Cloud'da biliyorsunuz kullanılabiliyor. Onu buradan enable edersek kullanılabilir duruma geliyoruz. Bizimki lokalde olduğu için false durumda. OK dedim. Finish diyorum ve connection'ımı bitirmiş oluyorum. Şimdi benim burada yapacağım şey listeyi monitor etmek. O yüzden monitor list items'ını çekiyorum ve buraya bırakıyorum. Configuration, demin yaptığım configuration seçiyorum.
List name'e geldiğimde SharePoint'e bağlantı kurabildiği için buradaki listeleri bana sunuyor. Benim oluşturduğum liste user list ismindeydi. O yüzden bunu seçiyorum. Diyor ki kaç dakikada bir, kaç saniyede bir ben bunu kontrol edeyim diyor. 15 saniye demiş. Ama bu kadar bence sık bir interval'a gerek yok. Ben bunu 1 dakikada bir kontrol et diye 60 saniye yapıyorum. New item'ları kontrol et. Doğru. Modify ettiğimde de kontrol edeyim mi demiş. Gerek yok. Biz modify ettiğimizde tekrardan artık monitor etmemize gerek yok. Kapattım. Ben burada işte şey yapacağım. Daha önce bahsettiğim enable kısmını yapmıştık ya. Eğer burası yani 1 sıfırsa işlem yap diyorum. Bunu niye yapıyorum? Çünkü ikinciye tekrardan aynı kullanıcıya gidip açmaya çalışmasın. Eğer burası true'sa bıraksın. Bunu istiyorum. Bu yüzden bu şekilde set ettim bunu. OK dedim. Bu şimdi ne yapacak? Gidecek yeni bir item gelmişse, eğer oradaki enable değeri de false durumdaysa o kullanıcının gelmiş olduğunu anlayacak. İkinci işlemimiz Active Directory üzerinde olacak. Active Directory'nin de bir integration pack'i var biliyorsunuz. Bunu da kurmuş olmanız gerekiyor. Buradan alacağım item da create user item'ı. Bunu da sürükleyip buraya bırakıyorum. Aralarına bir ok çekiyorum. Birbirine bağlıyorum. Create user işlemine diyorum ki, tabi bu arada bizim Active Directory için de bir konfigürasyon yapmamız gerekiyordu. Hemen bakalım. Muhtemelen password'ümüz değişmişti. Keseriz. Finish deyip geçiyorum. Connection'ımı seçtim. Common name kısmında da Publish Data kısmına geliyorum. Ve SharePoint'ten gelen name, surname bilgisini alacağım. Şurada name var. Bir boşluk bırakıyorum. Tekrar sağ tıklayıp Subscribe Publish Data diyorum. Buradan surname aldım. Aynı değerleri ben display name'de kullanacağım için hepsini kopyaladım. Display name ve bize bir de SAM account name gerekiyor. Bu da kullanıcıda olacak.
Same account name'im de username olacak. Bu da formdan gelen bilgilerimiz. Finish diyorum. Şimdi ne yaptık? Listeyi kontrol ettik. Yeni bir item gelince eğer enable durumu true değilse, false ise yeni bir kullanıcı yarat dedik. Kullanıcımız yaratılacak ancak default'ta bu kullanıcı disable gelecek. O yüzden benim bir de buraya enable user item'ı koymam gerekiyor. O da burada. Yine bunları birbirine bağlıyorum. Configuration, daha önce yapmış olduğum configuration seçiyorum. Bunu da bir önceki adımdan alacağı name vereceğim. Evet, bu şekilde de kullanıcımız enable edilmiş olacak. Şimdiye kadar kullanıcı yarattık, enable ettik. Ancak daha önce de bahsettiğim gibi form üzerinde biz bir enable diye bir sütun koymuştuk. Bunun amacı da ikinci tekrardan oluşturulmaması için kullanıcının da. Şimdi benim yapacağım son adımda ise SharePoint'teki bu forma gelip bu listedeki bu enable kısmını false'tan true'ya çekeceğim. Bunun için de bakalım neyimiz vardı. SharePoint Update List Item. Birbirine bağlıyorum. Connection yaptım. List name'i biliyorsunuz user listi. Burada bir de ID var. ID de diyorum ki git öncekinden al. Activity olarak monitor list item seçiyorum. Bakın burada ID geldi. OK dedim. Finish. Evet, şu an teoride artık 4 adımda bu işlemi tamamlamış oldum. Hemen bir test edelim. Şu an liste monitor edilmeye başlandı. Ben bunu siliyorum. Yeni bir account oluşturacağım. Veya direkt şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi activity hemen yeni bir aktif şey gördü. Listede yeni bir item gördü. Tıkır tıkır şu an devam ediyor. Evet, hepsi bitti. Şimdi listemizde gördüğünüz gibi enable kısmı no gözüküyor. Yeniliyorum. Bakalım yes olmuş mu?
Olmadı çünkü bir yeri unuttuk. Hemen bakalım. Update list item kısmına geldiğimizde biz buraya enable kısmını tekrardan yes yap dememiştik. Onu yapmamız gerekecek. Enable işaretliyorum. True diyorum. Tekrar çalışsın. Şimdi bu kullanıcıyı sileceğim. Yeni bir kullanıcı yapacağız. Bakalım yakalayacak mı? Evet, yeni bir item gördü. Kullanıcım oluştu ve artık enable kısmının olmuş olması gerekiyor. Yes olmuş olması gerekiyor. Olmuş, evet. Gördüğümüz gibi yes oldu. Şimdi hemen bir Active Directory'de bakmak istiyorum. Kullanıcım oluşmuş mu? Evet, herhangi bir O seçmediğim için şu anda direkt Evrim.com'un içerisine iki tane test account'umu oluşturmuş. Şu anki yaptığımız yapıda sadece bir kullanıcı AD üzerinde oluşturduk. Ancak bunun devamında isterseniz şuradaki runbook'un devamında Exchange'e git mailbox oluştur, linkini git aç tarzında adımlar ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu kullanıcıların silinmesi için de bir runbook oluşturabilirsiniz. Bu artık hayal gücümüze bağlı bir şey. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.